Galatasaray'da büyük şok. UEFA Avrupa Ligi'nde Tottenham'ı 3-2 mağlup Galatasaray. Bu zaferin mutluluğunu uzun süre yaşayamadan yıldız golcüsü Icardi'den gelen sakatlık haberiyle sarsıldı. Karşılaşmada etkili bir performans sergileyen Icardi, maçın son dakikalarında sakatlanarak oyundan çıkmak zorunda kalmıştı. Maç sonrası yapılan kontroller sonucunda Arjantinli golcünün sağ diz ön çapraz bağlarının koptuğu ve menisküsünde hasar tespit edildiği açıklandı. Kulüp tarafından yapılan açıklamaya göre Icardi'nin sezonu kapattığı ve ameliyat edileceği duyuruldu. Galatasaray Sponsor Hastanesi Medicana'da yapılan tetkiklerinin ardından rehabilitasyon sürecine başlanan yıldız oyuncu ameliyata hazırlanacak. Bu gelişme sonrası Icardi hesabından yaptığı duygusal paylaşımda "Birkaç ay futboldan uzak kalacağım. Ancak daha güçlü geri döneceğim. Takım arkadaşlarıma ve Galatasaray ailesine başarı dolu bir sezon diliyorum. Destekleyen herkese teşekkür ederim" ifadelerini kullandı. Galatasaray'da sosyal medyada paylaştığı mesajda Icardi'ye destek verdi. "Geçmiş olsun. Eskisinden daha güçlü döneceğine inancımız tam." Öte yandan takımın bir diğer yıldızı Osimhen de daha güçlü geri döneceksin sözleriyle Icardi'ye moral verdi. Bu sezon Galatasaray formasıyla 14 maça çıkan 31 yaşındaki Icardi takımına 6 gol ve 2 asistlik katkı sağlamıştı. Ancak ne yazık ki bu sezon için sahalardan uzak kalacak. Sarı Kırmızılılar Icardi'nin eksikliğini hissederken onun dönüşünü sabırsızlıkla bekleyecek. Takımın hedefleri doğrultusunda mücadeleye devam. Galatasaray taraftarlarından desteğini bekliyor. Siz de bu haberi takipte kalmak için kanalımıza abone olun ve gelişmelerden haberdar olun.